Selam YouTube. Hamza ben, Surgeon Simulator ikideyiz. İlk ameliyatımıza gireceğiz. Bir önceki bölümde şeyi tamamladık. Tutorial'ı. Aha çikolata. Yalan ye. Vallahi çikolata ise. Ama. Ablanın kart viziti nerede? Kesin şuraya bir yere bırakmıştır. Oralar kilitli. Bu ablanın yaka kartı nerede oğlum? Her yerde bir şey var. Kola mol... Lan şekerim. Açıl. Kesin buradadır. Aynen. Al kız. Al kızın şeyini ha. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Oku. Oğlum ben hem bunu burada tutup hem kapıyı nasıl açacağım acaba? O kutuları etrafa atmayacaktık işte. Gel buraya. Ne yapıyor bu? Az ittir ileriye. Al bunu da. Al koçum. Koy üstüne. Eyvallah Nida. Estağfurullah, ne sıkıntısı ya. Ne sıkıntısı. Müsait olduğun zaman gelirsin. Çözdüm. <laughs>
Bob awaits you. Check the diagnostic scanner to see what's ailing him.
Ne istiyoruz? Kalbini mi değiştireceğiz? Oğlum siz kafayı mı yediniz? Sen bana şu kan durdurucudan bir tane daha ver bacım. Malum meselemiz kalp. Ben buna çok ihtiyacım olacak. Şunu şuraya koyalım. Koş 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 koş. Ötekini de al. Koş koş koş. Kan şırıngası. Ama. Kan şırıngası yemiş. Koş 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 koş. Aleti edevatı topla. Şimdi çekiç lazım. Alet çantasında var mı lan çekiç? Yok. Hop. Var mı burada çekiç? Yok mu çekiç? Tamam, sert bir şey buluruz, kırarız onu.
Ya bir çekiç istedik alt tarafı.
Hmm. Someone's messed with the fridge door.
Nasıl yani? Ablam ameliyata hazır değiliz. Şimdi kıracağım.
Ah, my old office. I rather miss it.
Sus kız.
Hey, psst.
Ha.
Hey, look, don't believe anything she says.
Ne? Neredesin o?
You don't know what she's capable of.
<laughs>
I've got to go. Stay alert.
Tamam canım. Ben şu Bob'un bir kalbini değiştireyim de açıl. Oğlum beni Bob'a çevirmesin en sonunda. Ha buradaydı. Buradaydı. Ha bu, ha bu yanında. Oğlum ben bunun kalbini sökersem ölür. Neyse. Şununla vururum bence. Aa, kavanozda da kaburga kırmadık demeyiz herhalde. Bob'cum nerede yazıyordu senin sağlığın? Ne durumdasın aslanım? İyi, kan kaybetmiyorsun. Kan dur. Çek. Çek lan elini. Allah Allah. Her şey okey. Bir... Oh. Söktüm aldım. Şu kemiğini alabiliyor muyum? Teşekkür ederim bir tanem. Çok teşekkür ederim. Oo, kabul yapmış. Kurban olurum sana. Ellerine sağlık. Bob'cum kanamıyorsun inşallah. Öyle ciğerini söküp aldım diye. Yavaş yavaş kanıyor. Dur hemen hemen hemen. Şundan alıyoruz. Bob getir popoyu. Artık kanamıyorsun. Değil mi? Artık kanamıyor olması lazım. Aynen. Bob bıçak bulamadım abim. Kusura bakma. Ver şunu. Ha.
Julian, you know arms and legs don't belong in there. I'm sure it is, but secret projects on your own time, please.
Oğlum ölecek çocuk ha.
Yetiş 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 yetiş. Bob! Şunu içine tepen mi?
A very fine thoracic surgery, and he still has all his limbs.
Bye bye.
Excellent. I'm sorry for the hiccups with the doors and such. These rooms were designed to test your <laughs> surgical abilities, but I guess we've still a few kinks to iron out. Julian, I've got a job for you.
Hadi bakalım. Tamamladık. Hmm. İlk ameliyatımız başarılı. Bye bye. Tam bir psikopatlık bu yalnız.
Julian says this one should be tip-top. Let's just see about that. Oh, don't go off in a huff again.
Neymiş o? Göz. Göz mü? Açın lan. Hı. Kolları mı? Kanı yok oğlum bu çocuğun. Bana önce bir pink. Bir kan ver. Şimdi çocuğun kolunu çekip alacağım. Geberecek gidecek. İşte <laughs> önce biraz kan. Bir tane daha lazım. Yetmedi. Keltoş. Bir tane daha ver. Sok sok. Ya, yasla lan. Ha. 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 Al oğlum, dibinde azıcık kaldı lan. Fondip hadi. Tamam yeter. Şu an epey kanı var. Niye açılmıyor? Ha. Kol yok. Oğlum bacak mı takacağım ben çocuğa kol yerine? Tuvalet pompası takacağım.
I'm sorry, I really don't know why these doors are locked.
Niye kilitli bu? Seni şerefsiz. Burada fırça var. Bob. Koçum şunu saplanmıyor mu bu? Hiç bıçak da yok etrafta. Neyse. Allah. Çocuğun canı götünde zaten. Ciğer mi takalım kol yerine? Hadi takalım. Olmadı. Neyse ver. Hoppa. Sapla. Hah, oldu. Aynısından olmasın. Ver. Ya buraya. Lan. Hop. Ay senin ben ya. Gel gel sen gel hadi. Sıkıştıysa uğraşamayız onunla. Oğlum seni yaratığa çeviriyoruz. Kusura bakma. Ah. En azından yaşıyor. Burası da açılmıyor. Tamam hazır. Ha şunları mı alacağız? Bu ne oğlum? Patlıcan lan bu. Ciğer diye bunu mu takmaya çalışıyordum ben adama? <laughs> Tamam hadi ready. Hadi hasta hazır. Bu pasta falan değil oğlum. Kanaması da yok. Bob. Kalk lan. Ne yapacağım? Al, al bacağı tut. Tut bacağı tut. Tut. Bob'u iyileştiremedik.
Lan tut. Gıdıklama, tut tut. Gıdıklıyor. Gıdıklayacağını tut. Hah. Aha atamadım. Çocuğa gerçekten kol falan takmamı istiyor olabilirler mi ya? Ben bacak taktım geçiştirdim ama. Bak şöyle basket yapabilir miyiz? Kalk ayağa. Of. Yemin ediyorum. Akor, akor, akor. Zeka. Açıl. Gel buraya aslan. Valla bu hangi hangi taraf bilmiyorum ama. Sağ kol. Bob getiriyorum sana sağ kolu. Aslanım benim. Bacak sağ, sağ nere oluyordu lan sende? Ha sağ bura. Artık bacak takman gerekmiyor. Dedim belki belki kabul eder ama olmadı. Hasta yakınları sinirlendi. Gel buraya. Uf, açtık kapıyı. Al lan. Gel buraya. Yaşıyorsun değil mi lan? Hmm, yaşıyor yaşıyor. Hiç ale, am, aletsiz ameliyat yapıyorsun. Bokçum al.
Well done.
Allah. Bay bay.
Nothing can thwart the progress of our surgical revolution.
Bir şekilde geçtik. Tamam. Hadi bir tane daha yapalım. O şekil veya bu şekil. Bir şekil geçtik. Ne çok seviye atladım lan. Az kalsın beş oluyordu.
Ucunda kaldım. Bu kadar kaldım.
I'm very impressed at how you've taken to the unique nature of our facility.
Senin fasilitisine tüküreyim. Aa orada. Açıl. Aha. Oğlum niye bu kadar dağınıksınız? Yukarıda ne var?
I guess you'll need an arm to get through here.
Okey. Şu sarı şey bana lazım olacak gibime geliyor. Alsana. Hah. Testere var. Çok özür dilerim de. Buraya giremezsem kolu nereden bulacağım lan? Kendi kolumu mu koyayım oraya?
Ah, this place is a mess.
Evet.
This is so embarrassing. Julian?
Bunlar için de kol lazım. Bağırsak için bağırsak lazım. Burası buzdolabı. Aha da bulduk bir tane kol. Pardon, pardon. Hı. Bu ne biçim ameliyathane, ne biçim tesis. Kapıyı açmak için kol bırakmak neymiş ya? Al abi sana.
Ah, my dear brother's old office.
Sosis dişli var burada. Ama ben niye, ben buraya niye çıktım? Benim aşağıya gitmem lazım. Bir şey var mı burada? Tuşmuş bir şey. Daktilo var. Onlar var. Ördekler var. Sosisliği ben fırlattım. Etrafın içine ben tükürdüm. Buraya girmek için ne istiyor benden? Kesin yukarıda bir yerde onun tuşu ha. Hay sizin puzzle'ınıza tükürem. Nerede lan? Senin daktiloyu fırlatamadım. Biraderinin kafasına kapu. Bulamadım. Ama buraya çıktıysak bir sebebi olmalı ya. Masanın altına da giremiyoruz. Oha, kitaplar bütün olarak geldi.
Sen misin lan tuş? Ha, oraya dokunamıyorum da basamıyorum da. Sana küfür gelsin. Bas. Havalandırmadan atlamamız gerekiyor.
Looks like Bob's been wrestling combine harvesters again. <laughs>
Hı, ne diyor? Tamam. Kol bacak bağırsak. Sen bundan bir tane tükür bana. Bir tane daha tükür. Çünkü Bobcum biraz kanayacaksın canım. Dedi. Nasıl dağınık etraf. Testere yok mu? Testere içeride yok mu? Aha da buldum. Ha buraya. Hop. Dur dur dur. Ha. Dur yanlış tuş. Kesiyorum gibime geliyor ama. Emin de değilim. Bobcum. Ölmüyorsun değil mi aslan? Kan kaybediyor musun koçum? Ediyorsundur tabii. Ha? Aha da bu bir. Al şu sarı şırıngayı. Kanama. Durdurduk. Güzel. Testere. Gel gel. Öteki bir de kolunu keseceğiz. Aç kolunu lan. Çözdük galiba biz bu işi. İnşallah doğrusunu, doğrusunu kesiyoruzdur. Daha şeyle işim kalmadı. Testereyle. Bob. Yaşa koçum.
Azıcık kan lazım çocuğa. Ver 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 ver. Kolumuzu da bir düzeltelim de. Nah. Sonunda güzel sapladım. Şa. Güzel. Kanı da arttı. Bir de bağırsağının bağırsağını çö- çökeceğiz. Ha şunu. Koçum hiç neşterle uğraşasım gelmedi ya. Kusura bakma. Testereye falan alışkınım da neştere alışkın değilim. Durdu mu lan kanam? Kanıyor oğlum hala. Hah durdu. Şimdi sana bir kol lazım.
Oh, I'm sorry to report that this area is not set up as intended. I'm afraid you'll need to improvise.
Nasıl? Nasıl? Al koçum. Al, al lan. Aslan. Hah. Bacağın nerede? İyi. Hı, burnum kaşındı. Hemen şu çocuğa bir de bacak bacak koş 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 koş. At. Ver. Aha da tuttu. Bir de bağırsak gitti. Bağırsağı fırlattık attık bir yere ama nereye attık? Kolay da bir yerdedir umarım. Açıl. Koçum. Sana bacak getirdim. Bağırsağını nereye fırlattım ben seni? Evet. Çocuğun bağırsağı nerede? Bob. Bağırsağın nerede oğlum? Etrafa iyice bakalım. Bunlar değil. Bunlar, bunlar hiç değil. Kan şırıngası. Onlar değil. Sen nesin burada ya? Burada da değil. Çok uzağa fırlatmamış olmam lazım. Dur ya, içine mi koydum lan geri? Dur kabul. Tek çık kolun çık. Hı? İçinde yok. Ay. Oğlum alsana şunu. Tanıştığıma memnun oldum ben de ama istemiyorum kolunu. Al şu kolunu geri. Öleceksin lan.
Ölme. Oğlum ben senin kolunu istemiyordum ki. Bana niye veriyorsun kolunu? Al. Sen takıl onunla. Kapat. Kapat, takıl kolunla. Ay biz bu çocuğun bağırsağını kaybettik ya. Oraya bağırsak yerine sabun koysak ne olur? Aha bu. Aha da buldum. Allah. Nereye atmışız? Aha da yakaladım. Tek kapat. Ver. Bozulmadan yetişelim hemen. <laughs> Adamın kanını koparıp. Ama ama am- ameliyat öyle. Al sana bağırsuk.
Nice healing.
Bye bye. <laughs>
Pam, if you finish with Bob, could I just Bob?
Not on this channel, Doctor Nima.
Oh, whoops, sorry.
Sorry about that.
Bye bye.
Let's continue.
Tamam, devam edelim. Merhaba. Uh, ölmedi ama adam. Yaşadı. Bunun kolunu bacağını bir de bağırsağını değiştirdik. Sevgili YouTube.
Please forgive the interruption at the end of the last surgery.
Görüşürüz.